Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Hacker Bro. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yepyeni bir uzun aylardan sonra, demek istediğim 6-7 ay sonraki gizem ve korkutucu senaryo bölümlerinin yepyeni bir videolarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Tabii ki de bu videoyu herkes ve bütün takipçilerim çekmemi istiyordu. Bu video korkutucu bir video ve tabii ki de yani şey varsa, birazcık korkunuz yoksa bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten gizem dolu bir video ve senaryo arkadaşlar. Şimdi konumuza bir gelecek olursak aslında bu bir cinayet ile başlıyor dostlarım. Bu bir tane katil var arkadaşlar bu dünyada. Bu katil bir tane adamı bu dünyada öldürüyor. Ve bu adam arkadaşlar yani buralarda cesedi çıkıyor ve tabii ki de bu katil bu adamı tekrardan buluyor ve çitler üzerinde kafasının iskeletini bu çitler üzerine koyuyor dostlarım. Ve tabii ki de yanına değişik tabelalar da koyuyor dostlarım. Ve blood, blood, yani blood ne demek arkadaşlar İngilizce'de? Kan demek. Blood da kan demek ve yanına tabii ki de gülücük atıyor arkadaşlar. Ve yerde kanlar görüyoruz. Acaba o adamın kanları bu kanlar olabilir mi dostlarım? Yani bu kanlar bir yere gidiyor, bakın orada bir yere gidiyor o kanlar. Ama nereye gidiyor bilmiyorum dostlarım yani. O zaman hemen bir yani acaba kanları takip etsem mi diye düşünüyorum. Yani buralarda çok kan var yani, aralıksız kanlar var yani. Yani ne diyebilirim? Yani korkutucu video, hatta ben bile korkuyorum şu anda. Neyse arkadaşlar, şu kanları bir takip edelim bakalım. Acaba nereye çıkıyoruz? Ama arkadaşlar tabii ki de önlem önlemdir. Hemen odun kesmeye bir gidelim. Hemen kendimize bir tahta kılıç yapalım. Hem yağmur da yağıyor. Bu dünyada ters bir şeyler oluyor dostlarım. Ama katili bulmak ve tabii ki de onu öldürmek. Bir de katilin bir bıçağı varmış dostlarım. Bu bıçağın kanlı olduğunu düşünüyorlarmış dostlarım. Bu yüzden ben de hemen önlemimi almak için tabii ki de hemen odun kazdım. Şu odunları tahtaya bir dönüştürelim. Hemen bunu crafting table yapalım.
Hop şöyle koyalım. Çubuk yapalım bir tane hemen. Bir tane de tahta kılıç yapalım. Tamam arkadaşlar. Ben artık güvendeyim. Şimdi bu kanları takip etmeye şey yapıyorum. Bu arada sizler de bu yorumlarda belirtin bakalım. Teorilerinizi belirtin. Beğendiğim teorileri arkadaşlar tabii ki de kalp atacağım. Şimdi bu kan burada. Başka kan nerede var? Bakıyorum hemen bakıyorum. Aha, bu kanlar burada mı bitiyor? Bir dakika, yağmur burada var. Aa bak kan var orada. Bir tane kan var orada. Aa bak burada kanlar var. Buradan çıkıyorum. Bak burada da kan var. Burada da kan var. Bak burada da var. Bu dağın üstüne kanlar böyle çıkıyor. Bakalım. Sonra bu, aa bak buralarda da kan varmış. Burada da kan var. Bak burada da kan var. Sonra nerede olabilir arkadaşlar? Bu kanlar nereye kadar sürüyor ya? Bu kanlar nereye kadar sürüyor? Ben de bilmiyorum da kar şeylerine yavaş yavaş gelmeye başladık diyebilirim. Kanlar burada da. Evet bakın arkadaşlar, belki bu mağaradan gidebiliyoruzdur. Hemen şöyle şöyle arkadaşlar inelim bakalım. Aha, burada bir tane end sandığı var. Ve burada bir tane kitap var dostlarım. Kitapta ne yazıyor diyecektim. Die and Blood. Ölmek ve kan diyor. Ve arkadaşlar tabii ki de burada yani hecelenmiş demeyeyim de harfleri yok sayılan bir yer var. Ve burada bir tane tabii ki de kitap var. Ve burada bir tane bulmaca var dostlarım yani. Buradan yani sağ kurtuluşumuz nasıl olabilir? Bunda ben dedim ya. Ben buradan nasıl kurtulabilirim? Onu da akıl edemiyorum şu anda. Ama arkadaşlar bakın. Bu end sandığı. Yani bunlar çok karışık yani ya. Belki o end sandığı orada olmuş da başka bir yerde de doğmuş olabilir dostlarım. Mesela başka bir yerde doğmuş olabilirler. Bu end sandığı arkadaşlar sadece bence burada değil. Bu katil arkadaşlar deli bir katil olduğu için bu deli katilin başka ipuçlarını da aramayı planlıyorum dostlarım. Bu yüzden tabii ki de dışarıya çıkacağım ve etrafı biraz daha aramaya başlayacağım. Mesela bu dağı biraz daha arasak olur mu acaba? Bak mesela karlar yağmaya başlıyor. Bakın hem kar hem yağmur yağıyor arkadaşlar. Bu nasıl bir şey ya?
Şimdi bu katil kesin uzaklarda bir yerlerde. Belki bunun bir şeyleri vardır dostlarım. Neydi onun adı? Ne diyeyim arkadaşlar? Köşkü falan da vardır. Belki bir yerlerde saklanıyordur şu an diyecektim. İnşallah bu mağarada bir şey yoktur da diyecektim. Arkadaşlar niye hep dediğim doğrular çıkıyor? Burada meşaleler var. Meşaleler var dostlar diyecektim. Bir dakika. Bir burada meşale var, bir de buradan da meşale var. Bir dakika arkadaşlar, iki yola ayrılıyor bu meşaleler. İlk önce şu yoldan bir gidelim bakalım. Bak bu meşaleler buradan doğruca gidiyor. Evet bak buradan doğruca gidiyor. Ve burada bir şey yok diyecektim. Orada kan mı gördüm ben acaba? Kan gördüm. Arkadaşlar bu kan kime ait? Ya burada kan farklı, orada kan niye farklı? Aa bak yağmurla kar durdu. Hadi bakalım. Burada kan var. Oğlum burada da kan var zaten. Aşağıda da kan var. Oğlum. Oo. Arkadaşlar biliyor musunuz? Şu iskelet diyecektim. Arkadaşlar şu iskeleti gördünüz mü? Arkadaşlar ben bu iskeleti gerçekten iskeletin derisi sandım. İskeletin kafası çıktı mübarek. Akşam oluyor. Akşam oluyor. Bak burada en sandığı var. En sandığı var. Bu en sandığı burada yoktu diyecektim. Almışız. Oğlum bu farklı bir en sandığı. Bu farklı bir en sandığı. Ve içinde hiçbir şey yok. Arkadaşlar kafanız iyice bir karıştı değil mi? Ve tabii ki de akşam da oluyor. Ne yapacağız? İlk önce hemen arkadaşlar ne yapıyoruz? Teori üretmeye başlıyoruz. Şöyle ilk önce bir çıkalım bakalım. Aa bak zombi geldi. Ulan ya sen de tam zamanında geldin ama dayı oğlum ya. Of. Seni bir öldürelim şuradan bari. Ya abim jitersiz geliyor burada şey yapıyor. Bir dakika. Aman yanlışlıkla sandığı açtım. Özür. Tamam. Arkadaşlar bak gerçekten şu anda geceleyin ya çok tehlikeli bir durumdayız. Mesela arkadaşlar oralarda bakla atlar falan var. O benim hardcore şeyimde de vardı dostlarım işte ya. Bak her yer canavar dolu. Bakın arkadaşlar bu cinayetin başında biri var. Ama bakalım kim? Bunu da çözeceğim. Şimdilik bu video bu kadar olsun. Diğer yani bunu bir oynatma listesine ekleyelim dostlarım. Sonraki videoda görüşürüz ve bay bay. Sağlıcakla kalın. Neler olacak?